Merhabalar YKS 2022 tayfa. Dün bildiğiniz gibi bilim kurulu toplantısı sonrasında HES kodu uygulamasının zorunlu olmaktan çıkartıldı devlet daireleri için. Bizi ilgilendiren kısmı ÖSYM başvurularında HES kodunun istenmesiydi. Daha öncesinde başvuran adaylar, yani bugüne kadar başvurmuş olan adaylar HES kodu bilgilerini sisteme kaydettiler. Peki bundan sonra başvuracak olanlar kaydedecek mi? Bunun için ÖSYM'yi aradım. Az önce bir 13-14 dakika falan müzik dinledim. Pes etmedim. Telefon açmasını bekledim sevgili arkadaşlar. Ve sonrasında telefona çıkan yetkili kişi ÖSYM'nin eğer bir açıklamaya gerek duyarsa, ki bence bir açıklama yapılmalı. Çünkü bizim herhangi bir güncelleme, silme, ekleme, çıkarma yapmamız gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Adayların bu konuda bilgilendirilmesi gerekiyor ve daha başvurmamış olan adaylar var. Sonuçta 7 Mart'a kadar başvurular devam ediyor. Bu başvuracak olan adayların HES kodunu sisteme kaydetmeleri gerekiyor mu? Ya bununla ilgili bir açıklama yapması lazım ÖSYM'nin. İşte telefona görüştüğüm yetkili ÖSYM.gov.tr sayfasını takip edin. Oradan gerekli açıklama yapılacaktır diye cevap verdi bana. Yani ısrarla sormama rağmen kendisi bu cümleyi tekrarladı. Bekleyip göreceğiz ÖSYM Gov.tr sitesini. Ben takip ediyorum sevgili arkadaşlar. Orada bununla ilgili, bu HES kodu ile ilgili herhangi bir açıklama yapılırsa sizlere anında duyuracağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.